on üç Eylül iki bin yirmi bir Cumhuriyet Gazetesi Barış Terkoğlu. Fethullah Gülen'in omzuna takılan rütbe. Can değil, kan değil bu, yol. Taşa toprağa bakıyor senin sanıyorsun. Oysa önündeki düzlükte çalıdan çırpıdan, çukurdan tümsekten temizleyenlerin görünmeyen ayak izi var. Yürüyorsun, kimi koşuyor, ilerliyorsun. Dün yandaş gazetelerde bayram vardı. Hafızanızı zorlamayın, yeni ilan edilmiş bir bayramdan söz ediyorum. Malum, Yargıtay'daki binlerce sayfalık yirmi sekiz Şubat davası jet hızıyla yetmiş dokuz günde okunup bitirildi. on dört emekli asker için müebbet hapis cezaları onandı. Askerler çarçabuk tutuklandı. Son olarak önceki gün rütbeleri bürokrasinin hantallığını unutturacak çabuklukla söküldü. Aslında iki olayın birbiriyle alakası yoktu ama algı gerçekten daha önemliydi. on iki Eylül darbesinin kırk birinci yıl dönümüne yirmi sekiz Şubatçıların rütbeleri söküldü manşetleriyle çıkıldı. Haberleri okuyunca peki rütbesini Erdoğan'ın taktıkları, hatta iade ettikleri ne olacak dedim. Evet, on beş Temmuz darbesini yapan FETÖ'cülerin tamamının terfisinde Erdoğan imzası var. Evet, Erdoğan onların önünün açılması için birçok Atatürkçü askerin emekliliğine de imza attı. Bunları zaten biliyorsunuz. Kastettiğim bunlar değil. Doğrudan yirmi sekiz Şubat'ı işaret ediyorum. Nasıl mı? Daha önce burada yirmi sekiz Şubat'ın da bir kumpas davası olduğunu anlattım. Davanın ihbarcısı, savcısı, tutuklama yapan hakimler, hatta bilirkişiler yakın dönemde FETÖ gerekçesiyle ihraç edilen, tutuklanan, firar eden isimlerden oluşuyor. Ancak dahası var. yirmi sekiz Şubat davası dosyasında A K P'nin rütbesini bir kez daha taktığı isimler de var. Kafanız mı karıştı? Şöyle anlatayım. yirmi sekiz Şubat darbe sayılınca her zamanki gibi mağdurum da mağdurum diyenler ortaya çıktı. Kimi yirmi sekiz Şubat M G K'sının yapıldığı gün daha çocuk yaştaydı. Kiminin derdinin yirmi sekiz Şubat'la dolaylı olarak bile bağlantısı yoktu. Gel gelelim mağduriyet hiç bitmeyen ekmekti. İşte bunların arasında bir kesim var ki hikayelerini yıllarca okudunuz. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi tarihli M G K'nın öncesinde ya da sonrasında T S K'dan ihraç edilenlerden söz ediyorum. Yıllarca yandaş medyada mağduriyet öyküleri anlatmakla kalmadılar. Gelip yirmi sekiz Şubat davasında müşteki de oldular. Yetmedi. Yetmez ama evetle başlayan süreçte rütbeleri geri verildi. Özlük haklarına kavuştular. Zaten bir kısmı T S K'dan atıldıktan sonra A K P yönetimindeki belediyelerde çalışmaya başlamıştı. Kendilerine alınan kararlarla özel imkanlar da sağlandı.
Peki kim bu yirmi sekiz Şubatçılar ihraç etti dedikleri kişiler? Şimdi o dönem ihraç edilenlerin listesine bakalım. Ağustos bin dokuz yüz doksan altı, Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında T S K'dan tarikat iltisakı, disiplinsizlik nedeniyle ihraç edilen toplam personel sayısı resmi olarak yedi yüz elli üç kişi. Bunlardan kaçının gerekçesi FETÖ dersiniz? Tamı tamına iki yüz kırk üç. Bu ihraç edilenlerin yüzde otuz üçünün, yani ihraç olan her üç kişiden birinin FETÖ nedeniyle atılması demek. Daha da daraltırsak yirmi sekiz Şubat M G K'sından sonraki yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz doksan yedi tarihli yaş kararıyla T S K'dan ihraç edilen sayısı yüz altmış iki. Bunlardan kaçının gerekçesi FETÖ dersiniz? Tamı tamına yetmiş üç. Bu yirmi sekiz Şubat'tan sonraki ilk M G K'da ihraç olanların yüzde kırk beşi. Yani ihraç olan her iki askerden biri FETÖ nedeniyle ordudan atıldı. Devam edelim. bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan dokuz aralığında FETÖ'den atılan iki yüz kırk üç kişiden yetmiş ikisi davada müşteki oldu. İşin ilginci on yedi yirmi beş Aralık öncesinde başlayan savcılık soruşturmasında bu ilişki gizlenmedi. Gel gelelim, sonrasında FETÖ ile sözde mücadele başlayınca mahkeme kararlarında FETÖ ilişkileri bir anda yok oldu. Fethullahçı oldukları için atılmalarının yerini Nurcu oldukları için aldı. Savcının yazdığı iddianamede T S K'dan atılanların FETÖ ile ilişkileri birlik dışı sosyal faaliyet şeklinde anlatılıyordu. on beş Temmuz'dan sonra yazılan mahkemenin gerekçeli kararında ise FETÖ iltisakları dini inanç, başörtü ifadeleriyle geçiştirildi. İşte dün generallerin rütbeleri ilan edilen bayramla sökülürken, dünün FETÖ'cülerine manevi de olsa rütbeleri yeniden takıldı. Hepsinin hikayesini buraya sığdıramayız ama birkaç ilginç örnek verebiliriz. Yıllarca Fethullah Gülen'in yanında bulunduktan sonra örgütü deşifre eden Nurettin Veren, çeşitli televizyon programlarında T S K'da ilk olarak örgütlenen on iki çekirdek FETÖ'cüyü açıklamıştı. Veren'in duyurduğu isimlerin tamamı yirmi sekiz Şubat süreci denilen dönemde T S K'dan ihraç edilenlerin arasındaydı. Bu isimlerden bazılarını belki hatırlarsınız. on iki kişilik çekirdek kadroda yer alan Orhan Sipahioğlu ve Emir Altıntaş medyada haber de olmuş. Deniz kuvvetlerinden atılan bu iki ismin son dönemdeki FETÖ operasyonları sırasında Gülen'le Pensilvanya'da yan yana takkeli fotoğrafları çıktı. Meğer aldıkları rütbeleri onun omzuna götürmüşlerdi. Bir örnek daha verelim. T S K'dan yirmi sekiz Şubat döneminde atılanların önemli bir bölümüne A K P'li belediyelerde iş bulundu. A K P döneminde rütbeleri ve özlük hakları yasal düzenlemelerle iade edildi. FETÖ ile sözde mücadele başladığında ise aynı isimler ikinci kez FETÖ gerekçesiyle belediyelerden de atıldı.
Bununla da kalmadı. Yeniden takılan rütbeleri ikinci kez söküldü. Örnek olsun. Adını az önce verdiğimiz Sipahioğlu ve Altıntaş, A K P döneminde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan ve yedi yüz bir sayılı K H K ile tekrar rütbeleri sökülen sözde yirmi sekiz Şubat mağdurlarıydı. on yıl önce Cumhuriyet'in karşısında A K P'nin FETÖ ve liberallerle kurduğu ittifak vardı. Bugün bu ittifaka ulusalcılığı Talibancılıkla karıştıranlarla Atatürk'ün taht deviren ulus milliyetçiliğini saray milliyetçiliğine evriltmeye çalışanlar eklendi. Erbakan'ın ölmesinin ardından on yıl önce açılan yirmi sekiz Şubat dosyası ise dün yirmi sekiz Şubat döneminde görev yapan Atatürkçü askerlerin rütbesinin sökülmesiyle sonlandı. Herkes rütbesi sökülen askerlere baktı ama asıl sır yukarıda anlattığım hikayedeydi. Sökülen rütbeler yirmi sekiz Şubat mağduru denilerek ikinci kez FETÖ'nün omuzlarına takıldı. Görünmeyen bir ayrıntı daha. Bu adımla FETÖ'den bugün atılanlar için de yeni bir yol açılmış oldu. Zira yirmi sekiz Şubat davasında ceza alanlar Batı Çalışma Grubu'nun faaliyetlerinden ceza almış görünse de bu grubun ihraçlarla ilgisi yoktu. bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan dokuz arasında atılanlar MİT'in raporlarıyla yaş gibi Cumhurbaşkanı'nın da imzasının olduğu anayasal kurum kararlarıyla ihraç edilmişti. Konu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşındığı zaman bu mahkeme bile aleyhlerinde karar vermişti. Ancak yıllar sonra Cumhurbaşkanı'nın da imzasının olduğu M G K ve yaş kararları yasa dışı ilan edilerek T S K'dan FETÖ gerekçesiyle atılanlar mağdur sayıldı. yirmi sekiz Şubat dönemine yıllar sonra yapılan bu uygulamanın yarın tekrarının olmayacağını kim söyleyebilir? Sen yol olamazsan yol sen olursun. Sorsanız aynı menzile yürüdüklerini köprüden attılar. Oysa bastıkları toprağı onlara hazırlayanların yolundaki yürüyüş kimi düşe kimi kalka sürüyor.